Abi, planın ne?
Yazıhaneye geçeceğiz ya kızım. Memati, ne diyorlar dün gece için?
Sıra Şevko'da. Çakır vurmazsa emmi vurur, emmi vurmazsa Polat vurur diyorlar abi.
Kısmet.
Polat kim?
Emminin yeğeni.
O düştüğün çukur var ya, oraya gömerim seni bak ha. Dikkatli ol. Memati, şu emmiye uğrayalım da kısmet işini bir konuşalım.
Ne yapılacaksa mertçe yapıla. Namımız da kanımız da yerde kalmaya. Unutmayın, en büyük kabadayılık beyefendiliktir. Diyeceğim budur. Sizi birbirinize emanet ediyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kusurumuza bakma emmi, habersiz geldik. Bu Derya kızın tutturdu illa da emmimi göreceğim diye.
Abim kız kısmının işi yok dedi ama.
Erkekler senden yiğitlik öğrensin kızım. İyi etmişsin. Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Nasılsın Can Polat?
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Derya, Polat. Emminin yeğeni. Bizim canımız.
Memnun oldum.
Ben de.
Geçmiş olsun emmi. Allah sizi sevdiklerinize bağışlamış.
Sağ ol kızım. Allah ölümün de onurlusunu nasip etsin.
Emmi destur varsa buraya geliş sebeplerimizden biri de Polat kardeşime küçük bir hediye sunmaktır. Can Polat, dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dedin. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kullandırmasın.
Allah sağlıkla kullandırsın.
Emmi dünkü mevzuya gelince Şevko'ya bir cevap vermemiz gerekiyor. Müsaade edersen...
Sıkılan kurşun bizim mekanımızadır. Mesele Şevko'ya cevap vermek değil, Şevkolara cevap vermek. Yoksa Şevko gider, başkası gelir. Ben istiyorum ki Şevkoların yerine Çakırlar, Polatlar gelsin. Bu konuda son diyeceğim şudur ki, sıkılan kurşun sadece namerdi değil, merdi de anlatsın. Hadi gazamız mübarek olsun.
Eyvallah emmi. Bize müsaade.
Daha çayımızı içmediniz.
Müsaaden olursa...
Müsaade sizin. Derya kızımı da ne zaman isterse getir.
Hele bir getirmesin. Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Kadın milletinin ettiği duadan bile korkacaksın. Dua eder silahını kullanamazsın. Beddua eder aklını kullanamazsın. Hasılı kelam kimseden korkmasan bile kadından korkacaksın arkadaş.
Yalnız bir defa korktum. Bir kadını kaybetmekten korktum. Onu da kaybettim. Artık kaybedecek bir şeyim yok. Korkacak da bir şeyim yok. Ben bir turlayacağım.
Can Polat ha? Güzel. İsmail Can Polat gibi. Teşkilat-ı Mahsusa'nın has adamlarından biri. 100 sene önce. Demek insanlar 100 senede bir aynı hayatı yaşıyorlar. Biz de ülke olarak 100 senede bir aynı kaderi yaşıyoruz. Kaybedilen toprakları almak için yenilmez denen Alman ordusunun yanında savaşa giren Enver Paşa, sonunda koca imparatorluğun bitmesine neden oldu. Ülkesi milleti için canını vermekten çekinmeyen milyonlarca Mehmetçik ve İsmail Can Polatlar bile bu çöküşü durduramadı. Ama biz durduracağız evlat.
100 sene önce yapamadığımızı bugün nasıl yapacağız?
Bizim tarihimiz yüzyıllık değil, 1000 yıllık. Korkak pısırık politikayla bizim işimiz olamaz. Gerek içte gerekse dışta. Gazeteler yazıp çiziyor. Bizden şu isteniyor, bu isteniyor diye. Gerekirse Musul'a, Kerkük'e gireriz de. Bağdat'a girip otururuz da. Ölürüz öldürürüz de. Bu vatanın milletin çıkarı için canımızı seve seve veririz de. Ama
90'da da taraf olduk. Baronlar çıktı, konseyler oluştu. Bu kez kim Mehmetçiğin kanı üstünde pazarlık yapacak? Ben canımı veririm. Milyonlar da verir. Ama ne düzelecek şef?
Yeni baronların çıkıp çıkmayacağını zaman gösterecek. Ama zamanın değiştiremeyeceği gerçek, baronun bu savaştan çok ekmek yiyecek olmasıdır. Hızlanmalıyız. Merdivenin basamaklarını ikişer ikişer değil, dörder beşer atlayarak kısa zamanda tepeye, barona ulaşmalıyız. Türkiye kritik bir döneme giriyor. Özellikle baronun uluslararası ilişkilerinden haberdar olmamız gerekir. Her gün Kuzey Irak'ta üst düzey teröristle Ankara'daki otellere iş adamı kimliğiyle kayıt yaptıran eski CIA mensuplarının görüştüğü bilgileri geliyor. Eminim baron da bu iş adamlarıyla sık sık bir araya geliyordur.
Amerika'nın yanında Irak'a gireceğimiz aşağı yukarı belli. Niye biz ve ne kazanacağız?
Niye biz sorusunun cevabı çok basit. Dünyada gerilla savaşını kazanmış tek düzenli ordu bizim ordumuzdur. Bu Kurtlar Vadisi'nde niye sen sorusuyla aynı şey. Ama ne kazanacağımız hususuna gelince hiçbir şey Mehmetçiğin bir damla kanından daha değerli olmayacaktır. Tamam. Ezberle. Herhangi bir mühimmata ihtiyacın olduğunda bu numarayı arayacaksın. O günün burcunu oku. Şifre ilk kelime. İstediğin mühimmat istediğin yere güvenli bir biçimde bırakılacaktır. Gelelim vadiye. Çakır'la Emmi'nin hayatını kurtarmandan memnunum. Ama sadece can kurtarıcı olarak değil, can alıcı olarak da nam salmanı isterim. Unutma, en kısa zamanda karşılık vermezseniz sizden biri öldürülecektir.
1000 kere ölemem. Ama istersen 1000 defa öldürürüm şef. Artık fark etmez.
Kurt musun aslan mısın? Bismillah destur.
Aslanlar gece avlanır emmi. Mekanı kendimizin bildik, destura gerek duymadık.
Mekanına da makamına da eyvallah.
Buyur.
Bu vatana büyük hizmetlerin dokunmuştur. İnkar edemeyiz. Onurlu yaşadın. Devletini bildin. Buna göre de sana biçilen raconu layıkıyla ifa ettin. Hizmetlerinin karşılığını başka türlü ödemek istesek de kaderin bize dayattığı bir vazife, sana da düşen son bir hizmet var.
Biz ömrümüz vefa ettiğince doğru bildiğimizi yaptık. Devletimiz doğrudan yanaysa devletimizden yana olduk. Devleti doğru yanda görmediğimiz zaman da milletimizin yanında olduk. Bizim için devlet millete hizmet için var. Eğer bize bir hizmet düşecekse bilirsin ki hiçbir zaman yok demedik. Şimdi de demeyiz. Son hizmet, son nefesimiz olsa bile.
İsimsiz kahramanlar bu vatan için neler vermedi ki? Senin gibi isimsiz kahramanlar var oldukça devletimiz de hep var olacaktır.
Devletimiz var olsun. Uğruna bir değil, bin duran feda olsun. Silahı belimize silahla vurulmak için sokmuşuz. Sadece bize kurşun sıkacak olanın yüzünü görmeyi niyaz etmişiz. Ama yine de karşımızda bu yüzü görünce şaşırmışız. Merakımız odur ki canımızla neye hizmet edeceğiz?
Senin gibi onuruyla yaşamış bir adamın bu alemden göçmesi bütün dengeleri alt üst edecek. İşte burada Polat üstüne düşeni yapıp emmisinin kanını yerde bırakmayacak. Alem senin gibi bir adamın intikamını alan bir adama saygı duyar.
Eyvallah. Zahiren dediğin doğrudur. Batineni duyalım.
Görünmeyen yüzü de şudur emmi. Polat'ın Ali yüzünü bilen herkes onu öldü biliyor. Polat'ın gerçekte kim olduğunu benden başka bilen tek canlı sensin emmi. İşte bu yüzden emmi, sen bile olsan iki kişinin bildiği sır değildir.
Vatan sağ olsun. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. El Fatiha.
Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Kendine dikkat et.
Sağ ol.
Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Turan emmi hepimizin hamisiydi. Evladım, Turan emminin yeğeniymişsin. Allah sana uzun ömürler versin.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Şevko'yu küçümsememek lazım. Her şeyden evvel iyi korunur. Öyle elini kolunu sallayarak gidip kafasına sıkacağın adamlardan değildir. Planlı hareket etmek lazım. En son çiftliğinde kaldığını biliyorum. Eğer oradaysa baskın yaparız, problem değil. Ama orayı çoktan terk etmiştir. Yazıhanesinde zaten olmaz. Gerçi yerin 7 kat dibine girse de buluruz evelallah.
Saklanacağını zannetmiyorum. Tedbirlerini artırdığı için şu anda bizden bir şey beklemiyor olmalı. Bizim de onu en beklemediği anda vurmamız gerekiyor. İzine bir ulaşsak mevzu çözülecek.
Seninle en son görüşmemizde Şevko, sana olay çıkarmamanı söylemiştim. Sen gidip ne yaptın? Çakır'ı ve Emmi'yi öldürmeye kalktın. Bize bunun sebebini anlat.
Emmi kendi mekanında bana hakaret etti. Adamımı öldürüp ayaklarımın önüne attı. Çakır'la aramda bir sorun yoktu. Ama Çakır da akrabalarımdan haraç kesip bana hakaret etti. Ben de bu hakaretlerin altında kalmayacağımı gösterdim.
Doğru mu bu?
Yalan. Emminin mekanına racon kesmeye gitti, ağzının payını aldı. Bana durduk yerde haraç kesti, ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Yaptığı kahpelik yanına kar kalmadı, yine kalmayacak.
Kahpelik yapan sensin.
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 Kesin şu it dalaşını! Sizi son kez uyarıyorum. Buradan barışmadan çıkarsanız ve sağladığımız bu barışa sadık kalmazsanız bu aleme ibret, ikinizi de yok ederiz. Biz her dengeyi gözetmek zorundayız. Şu anda içimizdeki bir savaş hepimizi etkiler. Kimse bizim iznimiz olmadan bizim kurduğumuz dengeleri şahsi nedenleriyle bozup yerle bir edemez. Olan oldu, ölen öldü. Bu dakikadan sonra olacağı da, öleceği de biz belirleriz.
Şimdi barışın.
Şevko. Senden alacağım bir kan var. Bugün değilse yarın.
Benim de alacağım bir can daha var.
Göreceğiz.
Misafiriniz geldi efendim.
Güzelmiş.
Hoş geldiniz. Buyurun. Patron, misafiriniz geldi.
Merhaba.
Hoş geldin güzelim. Viski?
Tabii.
Bu kıyamı da unutma.
Bir saat sonra da ben sana kıyak yaparım.
Polat Alemdar'ın Şevko'yu öldürmeye geldiğini haber ver.
Efendim, Polat Alemdar patronu öldürmeye geldiğini söylüyor.
Dikkatli olun, tek değildir. Üstünü giy. Ne oluyor lan? Kaç kişiler?
Patron kimseyi görmedi ki. Birinci kattaki çocukları vurmuşlar.
Allah belanızı versin.
Paramı ver. Paramı ver.
Al.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Efendim siz burada bekleyin.
Kimsin? Ne istiyorsun? Polat. Kimine göre Can Polat, kimine göre can alan Polat. Canını istiyorum.
Çakır mı gönderdi seni?
Emmi gönderdi. Kanımı al dedi.
Emmi'yi ben öldürmedim.
Kes lan! Hemen öldürmeyeceğim seni. Ama şimdilik bağışlandığın için diyet ödeyeceksin. Sonra da her gün ölmeyi bekleyeceksin. Seni öldürmediğim her güne lanet edeceksin.